Her yıl milyonlarca Müslüman orayı ziyaret için dünyanın dört bir yanından geliyor. İslam'ın kıblesi, dünyanın en büyük camisi, hac ibadetinin merkezi. Orası Kabe. Gerçek şu ki insanlar için yapılmış olan ilk ev, alemlere bir hidayet ve bir bereket kaynağı olan Mekke'deki evdir. Ali İmran Suresi doksan altıncı ayet. Kabe'nin önemi İslam dünyası için çok büyüktür. Kabe'ye yolculuk Hazreti Adem ve Havva validemizle başladı. Rivayetlere göre Hazreti Adem aleyhisselamla Havva validemiz cennetten çıkarıldıktan sonra dünya üzerinde Arafat Dağı'nda tekrar bir araya geldi. Bu buluşmanın şükrü olarak Allah'a ibadet etmek isteyen Hazreti Adem aleyhisselam için cennetteyken etrafında tavaf ettiği nurdan sütun dünyada tecelli eder. Hazreti Adem aleyhisselam ve oğlu Hazreti Şit, sonradan kaybolan nurdan sütunun olduğu yere bugünkü Kabe'nin ilk halini dört köşe olarak inşa eder. İslam'ın ilk kıblesi Kabe'nin asıl yapımı Hazreti İbrahim döneminde gerçekleşmiştir. Allahü Teala Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a Kabe'yi Hazreti Adem'in temelleri üzerine yeniden inşa etmesini emretti. Bu emir üzerine Hazreti İbrahim, oğlu Hazreti İsmail ile birlikte Beytullah'ın duvarlarını inşa ettiler. Ezraki'nin rivayetine göre Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la oğlu İsmail Aleyhisselam, yaptıkları binanın duvarlarını harçsız olarak üst üste konulan taşlarla örmüşlerdi. Hazreti İbrahim tarafından cennetten gelen Hacerül Esved taşı da Kabe inşasına eklenmiştir. Bu taş cennetten indirildiği, Nuh tufanı sırasında Ebu Kubeys Dağı'nda korunduğu ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın cennetten gelen bu taşı tavafa başlama yerinin işareti olarak Kabe'nin inşasına ilave ettiği bilinmektedir. Bir dipnot olarak belirtelim, hac ibadetinde tavafa Hacerül Esved taşından başlanır ve yine aynı yerde bitirilir. İnşaat tamamlandığında Hazreti İbrahim Aleyhisselam, "Benim sesimi bu vadide kim duyar ya Rabbi?" dedi. Allahü Teala, "Ey İbrahim, insanları davet etmek senin görevin, onu duyurmaksa bana aittir. Sen davet et," diye emretti. Hazreti İbrahim Kubeys Dağı'na çıktı ve oradan insanoğluna seslendi. Ey insanlar! Rabbinizin davetine icabet edin. Milyonlarca Müslümanın kutsal topraklara yaptığı hac yolculuğu, Kubeys Dağı'ndan halka halka bütün dünyada yankı bulan işte bu davetle yeniden başladı. Böylelikle Mekke şehri de kurulmuş oldu.
Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan sonra Kabe'nin kaç defa yeniden yapıldığı hususu ihtilaflıdır. on bir kez yeniden yapıldığı söylenmektedir. Bir görüşe göre Amalika kabilesi, Cürhümiler ve daha sonra Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dedelerinden Kusay tarafından toplam üç defa inşa edildiği şeklindedir. Kusay, o güne kadar damı bulunmayan Kabe'nin üzerini hurma dallarıyla örtmüştür. Sonrasında Kureyş'in altı yüz beş yılında yaptığı Kabe'yi yeniden inşa sırasında Peygamberimizin amcası Abbas'la birlikte taş taşıdığı ve bu arada Hacerül Esved'i yerine koyma şerefini paylaşamayan Kureyş kabileleri arasında çıkması muhtemel bir çatışmayı önlediği bilinmektedir. İslamiyet öncesinde Mekke şehrinde putperestliğin başlamasıyla müşrikler Kabe ve çevresine çok sayıda put dikerek burayı puthaneye çevirdiler. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın dinine bağlı Hanifler gibi birçok kişi ise Kabe'yi putperest anlayışının dışında ziyarete devam etti. Kabe, Peygamberimiz döneminde Mescid-i Aksa'dan sonra İslam'ın kıblesi haline gelmiş, Müslümanlığın merkezi, İslam'ın beş şartından biri olan hac ibadetinin merkezi olmuştur. Mekke'nin fethi sonrasında Kabe'deki tüm putlar kırılmış ve bizzat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nezaretinde yapının içi gül sularıyla yıkanmıştır. Tarihte pek çok kez çeşitli sebeplerle yıkılıp tekrar inşa edilen bu kutsal mabed, Ashab-ı kiramdan Abdullah bin Zübeyir'in radıyallahu anh halifeliğini ilan etmesinden sonra Mekke'yi kuşatan Emevi ordusu tarafından mancınıklarla atılan taşlar ve bu sırada çıkan yangın yüzünden tamamen tahrip olmuştur. Abdullah bin Zübeyir radıyallahu anh duvarların kalan kısımlarını yıktırıp binayı Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı Kabe temellerini esas alarak yeniden yaptırdı. Bu yüce mabet Osmanlı Devleti'nde çeşitli padişahlar döneminde özenle tadilat edilmiştir. Kabe'nin yapısı bin altı yüz otuz yılına kadar herhangi bir değişikliğe uğramadan devam etmiş, bu uzun zaman dilimi içinde yalnız basit onarım ve süsleme çalışmaları yapılmıştır. Kabe'nin çatısında biriken yağmur sularını tahliye etmek için kullanılan altın oluk ilk kez Osmanlı döneminde eklenmiştir. Osmanlı Devleti kutsal topraklardaki Kabe'nin kutsiyetine büyük önem vermiş, Kabe'ye saygı duyulması konusunda büyük hassasiyet göstermiştir. Mesela Kabe'nin etrafında Kabe'den daha yüksek bir bina yapmanın edebe aykırı olacağı için bu konuda fermanlar çıkartılmış ve Kabe'nin etrafında daha yüksek bir bina yapılmasına müsaade edilmemiştir. Aynı şekilde bin beş yüz seksen sekiz tarihli bir belgede Kabe'ye yukarıdan bakan cumbaların edebe aykırı olacağı için yıktırılması konusunda emirler yazılmıştır. Maalesef günümüzdeki Suudi Arabistan yönetiminde bu hassasiyet ortadan kalkmış, sizlerin de gördüğü gibi Mescid-i Haram'ın çevresi yüksek otellerle, gökdelenlerle doldurulmuştur.
Bölge tamamen inanç turizmi merkezi haline getirilmiş, yani ticarileştirilmiştir. dördüncü Murat zamanında bin altı yüz otuz yılında Mekke o güne kadar görülmemiş şiddette bir fırtına ve sel baskınına maruz kaldı. Sular Mescid-i Haram'a girerek Kabe duvarlarının yarısına kadar çıktı ve bir kısım duvarlar yıkıldı. Durumun İstanbul'a bildirilmesi üzerine Mısır'dan gelen Mimar Rıdvan Ağa ile Medine Kadısı Mehmet Efendi, Kabe'nin yapımına memur edildi. Temmuz bin altı yüz otuz bire kadar yaklaşık altı buçuk ay süren bu çalışmalar sırasında Hacerül Esved köşesi hariç bütün duvarlar temellerine kadar taş taş sökülerek orijinal haline dokunulmadan yeniden yapıldı ve yıpranmış, harap olmuş kısımlar yenileriyle değiştirildi. Kabe, örtüsü bakımından da özeldir. Örtü çeşitli dönemlerde pek çok devlet ve hükümdarlar tarafından yaptırılmıştır. İslami dönemde örtü, halife, önemli bir hükümdar veya Mekke valisi tarafından yaptırılırdı. Kabe'ye örtü yaptırma görevi hilafetle birlikte Emevilerden Abbasilere geçti. Sonrasında Kabe örtüsü birkaç yıl Yemen'de hüküm süren Resulilerden El-Melikül Muzaffar Yusuf tarafından yaptırıldı. Birinci Baybars'ın ikinci saltanat yılından itibaren de bu iş Memlük sultanlarının uhdesine geçti. bin beş yüz on yedi yılında Mısır'ın fethiyle bu görev Osmanlı padişahlarına geçti ve Yavuz Sultan Selim, Kabe örtülerinin eskiden olduğu gibi yine Mısır'dan gönderilmesini istedi. Kanuni Sultan Süleyman zamanından itibaren Kabe'nin dış örtüsü Mısır'da, iç örtüsü İstanbul'da hazırlanmaya başlandı. Gelelim dünyanın ilk mescidinin teknik detaylarına. Kabe yaklaşık bir buçuk metre uzunluğundaki taştan temeller üzerine kuruludur. Kübik biçimindeki yapı on üç metreye on bir ve on iki metre şeklinde ölçülere sahiptir. Yaklaşık on dört metre yüksekliğe, on üç metreye dokuz metre iç duvarlara sahiptir. İç mekan zemini tavaf yapılan zeminden yaklaşık iki metre yükseklikte bulunur. İç mekanda Kabe tavanı üç direk tarafından desteklenir. Hem çatısı hem de tavanı paslanmaz çelik kapaklı tik ağacından yapılmıştır. Kabe ile ilgili pek bilinmeyen ilginç detaylardan biri de Kabe kapısıyla Hicr adı verilen yarım daire kısım arasında kalan sekiz parça kahverengi mermer parçalardır. Kaynaklara göre bu parçaların hikayesi şu şekildedir. İslam'ın ilk yılında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve vahiy meleği Cebrail aleyhisselam tam bu noktada namaz kılmışlardır. İlgili hadisteki ifadeden Hazreti Peygamber'e imamlık yapan Cebrail aleyhisselam Kabe'nin dibinde ve binaya en yakın şekilde durduğu anlaşılmaktadır. Abbasi halifelerinden Ebu Cafer Mansur bu namazın kılındığı noktanın belirtilmesi için buraya yekpare kahverengi bir mermer koydurdu.
Mermer kısmın önüne de yaklaşık elli santimetre derinliğinde bir musalla inşa edildi. Tek parça mermer zamanla kırılarak dağıldı fakat yine de eldeki mevcut parçalar muhafaza edildi. Kabe on üç farklı bölümden oluşur. Bu bölümler şu an ekranda da gördüğünüz gibi bir. Hacerül Esved, iki. Babar Rahman yani Rahmet Kapısı, üç. Altınoluk, dört. Şadırvan, beş. Hatim ve Hicri İsmail, altı. Mültezem, yedi. Makamı İbrahim, sekiz. Rükni Hacer Esved, dokuz. Rükni Yemani, on. Rükni Şani, on bir. Rükni Iraki, on iki. Kabe örtüsü, on üç. Tavafa başlama çizgisi şeklindedir. KÂBE-İ Muazzama şu an Suudi Arabistan topraklarının Mekke şehrinde Mescid-i Haram alanında bulunur. Bu yapı dünyanın ilk mescidi olmakla birlikte aynı zamanda dünyanın en büyük camisidir. dört yüz bin sekiz yüz metrekarelik bir alanı kapsamakta ve sekiz yüz yirmi bin kişilik kapasiteye sahiptir. Videomuzun başında da anlattığımız gibi bu ulu mabet biz Müslümanlar için çok önemli bir yere sahiptir. Hakkında ayetler ve birçok müjde olması, son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu şehir Mekke'de bulunması, İslam'ın beş şartından biri olan hac ibadetinin burada gerçekleştirilmesi, Zemzem suyunun ilk olarak Hazreti İsmail'in topuğunu vurması ve Allah'ın hikmetiyle buradan çıkması, Hazreti İbrahim tarafından yapılıp ilahi emirle insanların burada toplanmaya başlaması, Safa ve Merve tepeleri arasında Hacer annemizin oğlu İsmail'e su aramak için gidip gelmesi gibi daha pek çok sebepten dolayı her yıl dünyanın dört bir yanından milyonlarca Müslüman buraya gelerek hac ibadetlerini ve umre ziyaretlerini gerçekleştiriyorlar. Bu vesileyle Arz-ı Hal takipçilerimizin Ramazan-ı Şerif ayı mübarek olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.